Genellikle suçlular cezasını bulmaz denir. Ancak dünyanın en büyük uyuşturucu baronları için durum farklıdır. Bu insanlar dünya çapında büyük miktarda para harcayarak lüks malikaneler satın aldılar. Ancak ne yazık ki bu mülklere uzun süre sahip olamadılar. Şimdi bizimle birlikte terk edilmiş uyuşturucu baronlarının malikanelerini keşfetmeye hazır olun. Pablo Escobar'ın Casa Mala'sı. Casa Mala Malikanesi 1980'lerde Pablo Escobar tarafından satın alınan geniş bir mülkiyet ağının bir parçasıydı. Escobar'ın suç imparatorluğunun zirvesindeyken lüks arabalar ve birçok ev satın aldığı biliniyor. Malikane, Tulum, Meksika'nın ormanlık bir bölgesinde ulaşılması zor bir konumda yer alıyor ve Escobar'ın zenginliğinin bir göstergesiydi. Tahminlere göre Escobar ve Medellin karteli haftada yaklaşık 450 milyon dolar kazanırken Escobar'ın kişisel serveti 25 milyar dolara ulaşmıştı. Casa Mala'da bulunan zenginlikler arasında 10 hektarlık bir arazi, bir hayvanat bahçesi, bir plaj, 42 oda ve toplam değeri 1,5 milyon doları aşan birden fazla yüzme havuzu yer alıyordu. Tulum kasabası zengin ve başarılı insanlar için bir cennet olarak biliniyordu. Ancak Escobar'ın 1993'teki ölümünden sonra malikane terk edildi. 2003 yılında yeniden keşfedilen villa, orijinal sahibine iade edildikten sonra 2012 yılında New York merkezli sanat simsarı Leo Mala tarafından satın alındı. Mala, malikaneyi 5 yıldızlı bir otele dönüştürmek amacıyla yenileme çalışmalarına başladı. Proje 2015 yılında tamamlandı ve otel başlangıçta 9 odayla hizmete girdi. O zamandan beri otel 72 odalı bir tatil köyüne dönüştü ve beyaz duvarlar, cilalı beton zeminler üzerine sergilenen saygın çağdaş sanatçı ve tasarımcıların eserleriyle dikkat çekiyor. Oteldeki sanat koleksiyonu düzenli olarak yenileniyor. Bu da dönen misafirlerin her ziyaretlerinde farklı eserlerin tadını çıkarmasını sağlıyor. Wallace Thrasher. 1970'lerin başlarında Wallace Thrasher'ın ABD Virginia'nın batısında büyük miktarlarda marihuana ve kokain taşıyan bir operasyon kurduğu biliniyor. Bu uyuşturucular Chicago, Detroit ve diğer büyük şehirlere gizlice taşınıyordu. Thrasher malını özel uçaklarla taşıyarak takip edilmesini zorlaştırmıştı. Thrasher'ın başarısı yaşam tarzı seçimlerine de yansıdı. Florida'da eşi Olga ile birlikte 4 hektarlık bir kır evine sahipti. Ancak çift, Virginia'nın Platte County'deki Little Creek Vadisi'ndeki dağ vadisi yaşam tarzına direnemedi ve sonunda oraya yerleşti. Yerel halk Thrasher'ların gelir kaynağının gerçek nedenini biliyordu ancak onlar yerel ünlüler gibi muamele gördü ve çevrelerindeki spekülasyonlar 10 yıl boyunca sadece dedikodu olarak kaldı.
Thrasher'ın yaşamı 1984'te 17 Ekim gecesi pilotunun marihuana dolu bir uçağa dağa çarptığı olayla önemli bir döneme girdi. Bu kaza yerel haberlerin ve ulusal otoritenin dikkatini çekti. Thrasher'ın uçağın hangar ve bakım faturalarını ödediği ve uçağa sahip olduğu biliniyordu. Birkaç hafta sonra uyuşturucu dedektifleri Thrasher'ı yakalamak üzereyken bir uçak kazasında öldüğü ve cesedinin tamamen yandığı bildirildi. Bazıları Thrasher'ın ölümünü sahte olarak gösterdiğine inanırken eşi onun için bir cenaze töreni düzenledi. Federal soruşturma 1986'da Orta Atlantik Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en büyük uyuşturucu baskınına yol açtı. Uyuşturucuyla Mücadele Ajansı bu baskında 150 milyon dolar değerinde uyuşturucu ve nakit ele geçirdi. Baskının ana hedefi Thrasher'ı yakalamaktı ancak o kaçtı ve ajanlara alay etmek için kendisinin bir para yığını üzerinde oturduğu bir fotoğrafını bıraktığı iddia edildi. Florida'daki malikanesi bugüne kadar terk edilmiş durumda ve Thrasher hala bulunamadı. Amado Carrillo. Eski Juárez karteli lideri, Meksika şehrinin güneyindeki seçkin Jardines del Pedral mahallesinde 4,5 milyon dolarlık bir ev inşa ettirdi. La Fortaleza adı verilen iki katlı bu konut 930 metrekarelik bir arazi üzerinde yer alıyor ve içerisinde bir kapalı havuz, geniş bahçeler ve 30 araba kapasiteli bir garaj bulunmakta. Evin bünyesinde bir bar, şarap mahzeni, 9 yatak odası, 6 jacuzzi, sayısız dolap ve giyinme odası, büyük bir mutfak, buhar odası, bir kütüphane ve çocuklar için gerçek boyutta bir oyun evi mevcut. La Fortaleza, Carrillo'nun 1995 yılında ölümünden 2 yıl önce devlete el konularak sorunlu bir mülk haline geldi. Ve kimse bu mülkü talep etmedi. Carrillo bu malikaneyi operasyon merkezi olarak kullanıyordu ancak düşmanları ve yasa kuvvetleri yaklaştığında malikaneyi terk etmek zorunda kaldı. Carrillo, Meksika'nın dört bir yanında mülkleri olmasına rağmen uzun süre tek bir yerde kalamadı. Arjantin, Kolombiya, Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika'da arandığı için görüşünü değiştirmek amacıyla birkaç estetik operasyon geçirdi. Ancak 1997 yılında geçirdiği başarısız bir estetik operasyon sırasında hayatını kaybetti. Ölümünden yıllar sonra Carrillo'nun malikanesi Meksika hükümeti için büyük bir sorun oldu. Hükümet evi bir piyangoda halka sunmaya çalıştı ancak çok az kişi ilgilendi. Mülk, halka çalınan malların iadesi için Meksika Devlet Başkanı Andrés Manuel López Obrador tarafından kurulan bir devlet ajansı olan enstitünün elinde kaldı. Mayıs 2020'de yapılan bir açık artırma başarısız oldu. Açık artırmayı kazanan kişi evin bedelini ödeyemedi ve malikane devletin elinde kaldı. Pembe Köşk.
Bu büyük evin dış cephesi hoş bir pembe tonunda olmasına rağmen karanlık bir suç geçmişini gizliyor. Galler'deki PS yakınlarında bulunan ve neogotik tarzdaki bu terk edilmiş malikane ve otel 25 yıl önce kapatılıp terk edildikten sonra uyuşturucu satıcıları tarafından kullanılmış gibi görünüyor. Bu durum, kentsel kaşiflerin eski malikaneleri rastgele gezdikleri sırada buraya rastlamalarıyla ortaya çıktı. Kaşifler tarafından çekilen fotoğraflar, malikanede kenevir çiftliği işletmek için yakın zamanda kullanılmış ekipmanları gösterdi. Elektrik tedarikleri ve yetiştirme ekipmanları hala malikanenin içinde görülebilir durumda. Fotoğraflardan birinde binanın bir zamanlar ilişkilendirildiği güzellik ve sofistikasyonun bir hatırlatıcısı olarak hizmet eden güzel vitray pencereler görülüyor. Pembe malikane 1750'den itibaren Thomas ve Hannah Jones'un eviydi. Oğulları peyzaj ressamı Thomas Jones 1789'da miras aldı. Daha sonra zengin Clara Thomas tarafından miras alındı ve 1952'de açık artırmayla satılarak bir otel ve pony trekking merkezi haline getirmek için iki çift tarafından dönüştürüldü. Bu, o zamanlar Galler'deki ilklerden biriydi. Otel 2008'de kapandı ve daha sonra bir Londra iş insanı tarafından satın alındı. Fakat sonrasında terk edilmiş halde kaldı. Mülkün bir kenevir çiftliği olarak kullanıldığına dair kanıtlar var ancak mülk sahiplerinin suç faaliyetleriyle bağlantılı olduğuna veya bunlardan haberdar olduğuna dair bir işaret yok. Bu şüpheli görünse de kimliği açıklanmayan iş insanına karşı herhangi bir dava açılmadı. Grovop Konağı. ABD King City'deki büyüme operasyonu malikanesi, sosyal medyada mülkün bir marihuana yetiştiriciliği operasyonu olarak kullanıldığına dair bahsedilene kadar Kanada'da iyi saklanmış bir sır olarak kalmıştı. Terk edilmiş malikane, Mart 2015'te Ontario'nun terk edilmiş yerler sayfasında paylaşıldıktan sonra haber ülke çapında hızla yayıldı. Ontario'da malikanenin bulunduğu dönemde iç mekan kenevir yetiştiriciliği operasyonları yaygınlaşmıştı ve bu durum operasyonun yasallığı ve mülkiyeti hakkında birçok spekülasyona yol açtı. Malikane orijinal olarak 1995 yılında İngiliz iş insanı George Fager için inşa edilmişti. Fager, Canadian All-Terrain Vehicle Manufacturing adında kit arabalar için parçalar satan bir işletmeye sahipti. İşletme, George'un oğlu Robert Fager'la ortaklaşa yönetiliyor ve 2004 yılında iş yürütme usulsüzlükleri nedeniyle kapandı. 2008 yılında ev Green ailesi tarafından satın alındı. Jeff Green'in bu evde 8 ila 17 yaşları arasında 4 çocuğuyla birlikte yaşadığı biliniyor. Aile yaklaşık 4 yıl burada ikamet etti. Daha sonra ev, emlak yatırımcıları Martin Sheikh ve Rayleigh tarafından satışa çıkarıldı. Spekülasyonlar evin bu iki yatırımcı tarafından satın alınıp bir kenevir yetiştirme operasyonu olarak kullanılmaya başlandığı yönündedir. Ancak bu bilgiler kesin değildir ve başka bir yasa dışı büyüme operasyonu hikayesiyle karıştırılmış olabilir. Bilinen şey, evde başlatılan büyüme operasyonunun başlangıçta yasal olduğu yönünde rapor edilmiş olmasıdır.
Bugüne kadar Ontario'daki bu büyüme operasyonu malikanesini kimin yönettiği bilinmiyor. 1.7 milyon dolarlık malikane 5 dönüm arazi üzerinde kurulu olup bir havuz, veranda ve içeride bir tenis kortu bulunmaktadır. Evde tasarımcı bir mutfak, 6 banyo, geniş bir eğlence odası, sauna, spiral merdiven, bir şelale duvarı ve gökyüzü pencereleri vardır. Malikane hakkındaki haberler sosyal medyada kaçınılmaz olarak yayıldığında insanların hayalleri değişik yönlere savruldu. Çoğu kişi bu evin yasa dışı bir büyüme operasyonu evi olduğunu iddia ederken diğerleri uyuşturucu satıcılarına ait olduğunu öne sürdü. Joaquin El Chapo Guzman. El Chapo Guzman tarihin en başarılı uyuşturucu baronlarından biri olarak kabul edilir ve 1990'ların kokain patlamasında önemli bir rol oynamıştır. Meksikalı yerlilerin anlattığına göre El Chapo o kadar zengindi ki Meksika'nın tüm plajlarında evleri vardı. Bu dönemdeki başarısı onun gösterişli yaşam tarzını finanse etmekteydi. Egzotik büyük kedilere ev sahipliği yapmak, İsviçre'ye yaşlanma karşı ameliyatlar için seyahat etmek, Macao'da kumar maratonları yapmak ve özel jetlerle seyahat etmek gibi. El Chapo'nun en değerli mülklerinden biri, Pasifik kıyısındaki tatil şehri Acapulco'da bulunan 10 milyon dolarlık bir malikaneydi. Bu malikane, yüzme havuzları, bir tenis kortu ve içinde aslanlar, kaplanlar ve panterlerin bulunduğu bir hayvanat bahçesiyle ünlüydü. Etrafında küçük bir trenle dolaşılabilirdi. Eski bir Sinaloa karteli pilotu olan Miguel Angel Martinez'e göre malikanede bir yat da bulunmaktaydı. Malikane, 1993'te Sinaloa karteli içindeki çatlaklar ve Amerikan ve Meksika otoritelerinin soruşturmaları nedeniyle terk edildi. El Chapo, Jalisco'daki Tonala'da bir çiftliğe kaçtı ve burada yaklaşık 10 gün kaldı. Bir otelde kalan uyuşturucu lordu bilinmeyen bir yerde bir ortağıyla buluştu ve yokluğunda ailesine bakmaları için ona 200 milyon dolar verdi. Aynı miktarı bir başka çalışanına da vererek yokluğunda Sinaloa kartelinin günlük işlerinin sorunsuz yürütülmesini sağladı. Kartel lideri 1993'te Guatemala'da yakalandı. Ancak 2001'de hapisten kaçtı. 2014'te tekrar tutuklandı ancak ertesi yıl hücresindeki duşun altında başlayan 1,5 kilometrelik bir tünel aracılığıyla en yüksek güvenlikli bir hapishaneden kaçmayı başardı. Malikanesi 2018 yılında Meksika hükümeti tarafından piyangoyla verildi. Pablo Escobar'ın Hacienda Napoles'i. Hacienda Napoles, Kolombiya'nın Puerto Triunfo kentinde bulunan ve Pablo Escobar'a ait gösterişli mülklerden biriydi. Bu kötü şöhretli mülk zenginlik ve lüksle inşa edilmişti. Bir hayvanat bahçesi, boğa güreşi arenası, bir hava pisti ve özel bir göl içeriyordu. Escobar'ın dünyanın en ünlü uyuşturucu kaçakçılarından biri olarak hüküm sürdüğü dönemde Hacienda Napoles Kolombiya'da onun zenginliğinin ve gücünün bir simgesi haline gelmişti.
Mülk, Bogota ile Medellin arasında ana yolun yarısında konumlanmıştı ve İspanyol kolonyal tarzında bir ev, bir heykel parkı ve antiloplar, filler, egzotik kuşlar, zürafalar, su aygırları, deve kuşları ve midilliler dahil farklı kıtalardan birçok hayvan türünü barındıran tam teşekküllü bir hayvanat bahçesine ev sahipliği yapıyordu. Escobar'ın 1993'teki ölümünden sonra Hacienda Napoles çeşitli hukuki mücadelelerle karşı karşıya kaldı ve bakımsızlığa terk edildi. Sonunda Kolombiya hükümeti mülkü devraldı ve onu bir tema parkına dönüştürdü. Parkın bir kısmında bulunan egzotik hayvanlar son yıllarda koruma alanlarına taşındı. Bugün Hacienda Napoles karanlık tarihini keşfetmek ve Escobar'ın gösterişli yaşam tarzının kalıntılarını görmek isteyen turistleri çekiyor. Özellikle eski malikanesinin harabeleri ve mülkü süsleyen ikonik dinozor heykelleri ziyaretçilerin ilgisini çeken noktalar arasında yer alıyor. Bu, bir zamanlar korku ve ihtişamın merkezi olan bu alanın zamanla nasıl bir turistik çekim merkezine dönüştüğünün ilginç bir örneğidir. Rakesh Jyoti Saran. 2005 yılında Rakesh Saran'ın tutuklanmasının ardından ABD Uyuşturucuyla Mücadele Dairesi, uyuşturucu satıcısının Arlington'daki malikanesine el koydu. Malikane, karmaşık geçmişine rağmen 3,7 milyon dolarlık yüksek bir fiyattan satışa sunuldu. Malikanenin en önemli özelliklerinden biri, Amerikan futbolu hayranları için oldukça cazip olan Cowboy Stadyumu'na yakınlığıydı. Saran ve ekibi reçeteli ilaçlar için internet üzerinden sipariş alıyor ve bu ilaçları ülke genelindeki insanlara gönderiyorlardı. Günlük ortalama 50 bin dolar kar elde ediyorlardı. Saran, Aralık 2009'da sağlık hizmetleri dolandırıcılığı suçlamasıyla komplo kurmak, iki kez posta dolandırıcılığı, kontrollü maddelerin dağıtımı konusunda komplo kurmak ve diğer federal suçlamaları kabul etti. Saran, bu suçlardaki rolü nedeniyle 12 yıl federal hapiste kalmaya mahkum edildi ve 68 milyon dolar tazminat ödemeye mahkum edildi. İtiraf anlaşmasının bir parçası olarak Saran hala inşaat aşamasında olan özel evi devretti. Ev, ABD Mareşal Servisi tarafından Mayıs 2018'de Austin, Texas merkezi yatırımcılara HS Panorama'ya 1,2 milyon dolara satıldı. Ev sahibi evi satın aldıktan sonra yaklaşık 9 ay boyunca mülkü onarmak için zaman harcadı. Onlara göre ev 2 yıl boşta kalmış ve ekstra tamiratlar gerektirmişti. 7 yatak odası, 8 tam banyo ve 4 yarım banyo bulunan bu ev 2,6 dönüm arazi üzerinde Rush Creek yeşil kuşağına bakan bir konumda yer almakta ve artık yaşanabilir bir duruma getirilmiştir. Ev, Arlington mimarı Don Wheaton tarafından tasarlanmıştı ve hala eski sahibine ait bazı özellikler bulunmaktaydı. Örneğin, Saran'ın hamile eşi için yapılan ana yatak odasına bitişik bir kreş ve ana yatak odası girişinde Saran'ın iş için İtalya'dan getirttiği bir sanatçı tarafından boyanan 3 panelli bir manzara duvar resmi bulunmaktadır. Ev ayrıca bir iç havuz, ev sineması ve ısıtmalı mermer döşemelerle donatılmıştır.